Herkese merhaba, Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Eşref Rüya dizisinin ikinci sezonunda bizi bekleyen olayları, karakter dönüşümlerini ve arka plandaki büyük çatışmayı detaylıca analiz edeceğiz. İlk sezonda atılan temeller, ikinci sezonda çatışmaya ve çözülmeye dönüşüyor, ikinci sezonda Eşref'in iç çatışması daha da büyüyor. Bir yanda geçmişiyle yüzleşmeye çalışan bir adam, diğer yanda sevdiklerini korumak için sertleşen bir lider. Bu sezon Eşref'in kararları sadece kendi kaderini değil, çevresindekilerin de hayatını belirleyecek. Büyüktür Eşref artık sadece hayatta kalmaya değil, kontrol etmeye çalışıyor. İlk sezonda Rüya gizemli, sessiz ama derin bir karakterdi. İkinci sezonda artık suskunluğu bozuluyor. Özellikle ikinci sezonun ilk bölümlerinde onun geçmişine dair parçalar izleyiciyle paylaşılıyor. Bazı izleyiciler Rüya'nın, aslında bir gönderme olduğunu düşünüyor. Yani, sadece bir karakter değil, Eşref'in zihninde büyüttüğü bir tür vicdan ya da pişmanlık temsili. Bu sezonda bu teori daha da güçlenebilir, dizi her bölümde bizi yavaş yavaş büyük bir yüzleşmeye hazırlıyor. İkinci sezonun ortalarından itibaren olaylar hızlanacak. Rüya ile Eşref'in arasındaki ilişki, dış düşmanlar, gizli mektuplar ve çözülmemiş olaylar birleşerek sezon finaline doğru bizi duygusal ve dramatik bir patlamaya götürecek. İkinci sezonun sonunda Eşref ya tamamen geçmişiyle yüzleşip yeni bir sayfa açacak, ya da kendi içindeki savaşı kaybedecek. Rüya bu savaşta ya kurtuluşu ya da yıkımı simgeleyen son anahtar olabilir. Sen ne düşünüyorsun? Sence Rüya gerçek mi, yoksa Eşref'in zihinsel bir yansıması mı? Yorumlarda teorilerini bekliyorum. Abone olmayı ve yeni analizlerde buluşmak için bildirimleri açmayı unutma.